Havuz yapılacak olan yere gidiyoruz.
Onu artık o senin şey, niye tercih ya gerekmez. Niye gerekmez biliyor musun abi? İsim neydi?
Güldürme beni.
Ahmet abi.
Ben tuğladan yaptım abi, 5 sene duruyor ya.
Niye gerekmez biliyor musun abi? Bunlar şimdi şey prefabrik bir şeyler var ya, prefabrik diyeyim. Suntalar var ya, suntalar kalıp. Zaten şu telefonun dışı gibi çıkarıyor.
Bak ben 3'e 2 havuz yaptım. 60 metre yüksekliğinde 5 tane aldım. Tamam mı?
Onun içine bir şey sığıyorlar, tamam mı?
Ben parasını tuğladan beri duruyor.
Havuz yapılacak olan yere gidiyoruz.
Benim tuğlalarım akıyor.
He.
Şimdi
Ben kendim sulamaya başladım.
sınır
Ya demir olduğu zaman ne kadar oluyor Şaban abicim be?
Neyi? Demediler ki ya.
mesafede bayağı da geniş ya.
Demir pahalı abi.
Buradan
Demir bulamıyorsun abi.
böyle bakıyoruz. Devam ediyoruz daha. Daha arabanın olduğu yerden, köşeden böyle arabanın olduğu yer, mavi arabanın olduğu yerden
İnternette var.
Şey, inceli kalınlığını anla şey yapamaz.
Halis amca ağacı kesiyor.
Şey yani senin
Böyle geliyor. Yer
80 biraz incesi.
git git bitmiyor ya.
Ya da var, bir ağzın var.
Böyle. Bu ormanlık
Abi köşenin
ağaçların olduğu yer. Bizim bu buradan köşeden burası buraya kadar olan yer.
sen oradan
Tapulu yer bizim burası. Burası da normalde orman arazisiymiş. Buraya adam biçiyor artık. Yeri kapmış. Artık buraya bir şey yapamayacağız.
orada tek köşe.
Yeri kapmışlar artık. Buraya ellemiyoruz. Bizim buradan toprağın olduğu yere kadar otlu olan yer böyle
Şimdi yer deposunu şuraya yaptırsak şöyle. Yarın bugün ev yapılır. Ha bu köşeye.
böyle. Buraya da havuz yapacağız.
Mantıklı mı? Yoksa ortaya koyup ortadan mı göndermek mantıklı?
Direğin olduğu yerlere havuz yapalım diyoruz. Burası.